Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben İrem. Biliyorsunuz ki bu haftalar artık ikinci dönemin birinci yazılılarının başladığı haftaların içindeyiz. Ve ben de bu nedenle sizlere yardımcı olmak amaçlı 8. sınıf Türkçe metin türleri konusunu işleyeceğim bugün. Umarım faydası olur sizlere. İsterseniz başlayalım. Şimdi metin türleri kendi arasında ikiye ayrılıyor. Olay yazıları ve düşünce yazıları olmak üzere. Olay yazıları, hikaye, diğer adıyla öykü, roman, masal, fable, gezi yazısı, tiyatro, destan, anı yani hatıra, günlük yani günce, bir de efsaneden oluşuyor. Düşünce yazılarına baktığımızda ise makale yani bilimsel yazı, deneme, fıkra yani diğer adıyla köşe yazısı, biyografi, otobiyografi, sohbet yani söyleşi, söylev yani nutuk, eleştiri, röportajdan oluşmak üzere. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini teker teker sizlerle birlikte işleyeceğiz. Hikayeye bakıyoruz ilk önce. Yaşanmış ya da yaşanabilecek kısa yazılardır. Yer, olay, zaman ve kahramanlar vardır. Romana bakıyoruz. Uzun bir yazı türüdür. Yaşanmış ya da yaşanabilecek olayları anlatır. Aslında arkadaşlar romanla hikaye çok benzer kavramlar. Yalnız sadece tek bir farkları var. O da hikayenin kısa, romanın uzun olması. Başka bir farkı yok. Masala bakıyoruz. Genellikle tekerlemeyle başlıyor. Doğaüstü olaylar ve doğaüstü kahramanlar vardır. Fabula baktığımızda hayvanlar ve bitkiler baş kahramanlardır. Konuşturma ve kişileştirme vardır. Fabullar asıl zaten bunlardan oluşuyor. Gezi yazısına bakıyoruz. Gezip görülen yerler anlatılır. Anlatılan yerle ilgili bilgi sahibi oluyoruz arkadaşlar. Tiyatroya baktığımızda sahnede seyirciler karşısında canlandırılan bir oyundur. Daha sonra destanla devam ediyoruz. Savaş, kıtlık, kahramanlık ve doğa olaylarını anlatan bir türdür destan. Efsane, gerçek olma ihtimali olmayan, bakın gerçek olma ihtimali olmayan, genelde inanış ile ilgili olan yazı türüdür. Anı, geçmişte yaşanmıştır. Kendi başımızdan geçen veya tanık olduğumuz olaylardır. Günlüğe baktığımızda olaylar günü gününe aktarılır. Kesinlikle Olaylarda kesinlikle tarih vardır. Evet, olay yazılarını burada noktalamış bulunmaktayız. <clears throat> Şimdi düşünce yazılarına geçiyoruz. Evet, düşünce yazılarının ilk şeyi makale. Makale diğer anlamıyla bilimsel yazı. Bilimsel yazı şeklinde de çıkabiliyor arkadaşlar. Öncelikle makalelerde ispat vardır. Daha sonra nesnel cümleler yer alır. Gazete ve dergilerde yayımlanır. Denemede duygu ve düşünce yazısıdır. Öznel yargılar vardır. Hatta bunu örnek olarak da mesela bizim bazen işte yazdığımız kompozisyonlar da bunlara örnek olabilir. Daha sonra fıkra yani diğer anlamıyla köşe yazılarına bakıyoruz. Güncel konularla ilgilidir. Gazete ve dergilerde yayınlanabilir. Daha sonra eleştiriye baktığımızda herhangi bir eserle ilgili, bakın olumlu ya da olumsuz. Eleştiriler arkadaşlar çoğu kişi tarafından sadece olumsuz olarak biliniyor. Ama eleştiri hem olumlu hem de olumsuz şekilde yapılabilir. Herhangi bir eserle ilgili olumlu ya da olumsuz yönleri söylenerek değerlendirme yapılmasıdır. Şimdi röportaja bakıyoruz. Soru ve cevap şeklinde yapılan konuşma türüdür. Zaten bunları işte genellikle spikerler yapıyor. Daha sonra geldik biyografiye. Biyografi ünlü kişilerin hayatı anlatılıyor ve her zaman üçüncü kişi ağzından anlatılıyor. Yani aslında bir kişi başka bir kişinin, ünlü olan başka bir kişinin hayatını anlatıyor. Daha sonra otobiyografiye bakıyoruz. Otobiyografide biz kendimiz kendi hayatımızı anlatırız ve tabii ki de kendi hayatımızı anlatırken birinci kişi ağzından anlatılır. Sohbet yani diğer anlamıyla söyleşiye baktığımızda karşılıklı konuşma havası içindedir. Onu unutmuyoruz. En son olarak söylev yani nutuğa bakıyoruz. Coşkulu bir şekilde konuşma türüdür. Şimdi arkadaşlar burada çok önemli bir notumuz var. Sohbet ile denemeyi arkadaşlar birbirine karıştırmamalıyız. Denemede arkadaşlar yazar kendi kendisiyle konuşuyor. Yani mesela soru sorduğunda kendisi cevap veriyor falan. Ama sohbette yani direkt karşısında sanki böyle gerçekten de birisi varmış gibi yazılıyor. Buraya da dikkat ediyoruz. Şimdi birkaç tane örnek sorularla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sınavda karşımıza çıkacak sorularla birlikteyiz. Şimdi bakıyoruz. Parça aşağıdaki metin türlerinden hangisinden alınmış diyor. Bakalım.
Diyor ki bilimsel açıdan gelişmiş olan, bakın bilimsel açıdan gelişmiş olan milletlerin ekonomik ve kültürel arkadaşlar açıdan da geliştikleri, siyasi zeminde söz sahibi oldukları bilinen bir gerçektir. Bilimsel buluşlardan yararlanabilen ülkeler vatandaşlarının gelir seviyelerini yükseltmekte ve onlar için daha müreffeh bir hayat imkanı sağlamaktadırlar. Bu gerçekler dolayısıyla çağımız genellikle bilim çağı diye nitelendirilir. Bilimsel bakımdan gelişmek, bilimle ilgili kurumsal ortamın niteliğinden çok bilim dili olarak gelişmiş bir dile sahip olmaya bağlıdır. Bir milletin dili her türlü fikir ve düşünceleri bütün ayrıntılarıyla ifade edebilecek bir zenginlikte değilse o milletin bilimde ilerlemesi mümkün değildir. Gelişmiş ve zengin bir dil her bilim dalının eğitim ve öğretimde ne büyük kolaylıklar sağlar. Şimdi arkadaşlar buraya bakıyoruz. Genellikle işte bu paragrafta bize bilimsel bir yazıdan bahsetmiş gibi aslında. Bence öyle yani. Bilimsel yazının diğer anlamı neydi zaten? Makaleydi. Bu nedenle cevabımız C şıkkı oldu. Gelelim bir diğer sorumuza. Evet. Parça aşağıdaki metin türlerinden hangisinden alınmış olabilir diyor. Bakalım. Köy çocukları iyi bilirler, hele de eskiler. Çocukluğumda bana da diğer tüm çocuklar gibi sadece kara lastik ayakkabılar alınırdı. Hatta bu ayakkabıların da 2 numara büyüğü alınır. Böylece 4-5 yıl o ayakkabıyı giymemiz sağlanırdı. Doğrusu hasrettik spor ayakkabılara. Ancak televizyonlardan görür, ah acaba bizim de olur mu bir gün diye iç geçirirdik. İlkokul 4. sınıf öğrencisiydim. Babam o zamanlar İstanbul'a gider, 4-5 ay kadar çalışır, sonra bir süreliğine dönerdi. Bu dönüşlerden birinde bana sonsuz bir mutluluk yaşatmıştı. Gelen hediyelerden biri de beyaz bir spor ayakkabıydı. O günkü mutluluğumu belki de ömrüm boyunca hiç yaşamadım. Hatta öylesine abartmıştım ki ilk gece spor ayakkabımı giyip öyle uyumuştum. Sonraki gün hemen sokağa fırlamış, kim var kim yok ayakkabımı göstermek için can atıyordum. Sanki memleketin en yakışıklı, en karizmatik erkeği benmişim gibi. Şimdi arkadaşlar burada zaten ne diyor? Mesela ilkokul 4. sınıf öğrencisiydim. Eski bir anısından bahsediyor. Anı diğer anlamı neydi zaten? Hatıra. Evet arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın, derslerle kalın.